Çocuk Hareketi'nin Sağlık Komitesi bünyesinde çalışma yürüten çok değerli profesörlerimizin, sağlık uzmanlarının ve kıymetli hukukçularımızın ifadelerini burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın aşılama her çocuk için yaşamsaldır, her çocuğun sağlıklı yaşama hakkı vardır olarak ifade ettiği gerçeğin altını bir kez daha çizmek istiyorum. Maalesef özellikle ana akım medya ve sosyal medya üzerinde yapılan sorumsuz yayınlar, dolaşan yalan haberler, infodemi olarak nitelendirdiğimiz bir boyuta gelmiş durumdadır. Aşılara ve aşılamaya duyulan güveni azaltmaya ve toplumda aşı kararsızlığı ve reddini tetiklemeye yönelik bu haber ve yayınlar, çocukluk çağı aşılama oranlarının düşmesine, en kırılgan toplulukların, ki bunlar yoksulluk çeken aileler ve çocukları, ihtiyaç duydukları aşılardan mahrum kalmalarına ve toplumda genel olarak bir bilim karşıtlığı dalgası oluşmasına yol açmaktadır. Bu tehlikeli toplumsal dalgalar hayatın her alanında tahmin bile edilemeyecek oranda etkiler yaratabilirler. Var olan hukuksal boşlukların acilen doldurulması ve Profesör Doktor Karatay ile Hakan Ural gibi şahısların bu gibi sansasyonel yayın ve haberlerle toplum sağlığını yaygın bir şekilde ve derinden etkileyecek, çocuklarımızın sağlıklı yaşam hakkını elinden alacak cesareti bulamayacağı güvenli bir ortam oluşturulması için gerekli hukuksal, yasal düzenlemelerin yapılması bir acil gerekliliktir. Her biri alanının adanmış, halk sağlığı için yıllarını vermiş hocalarımıza buradan sizlerin nezdinde, huzurunda teşekkür ediyor. RTÜK'ü ve Cumhuriyet Savcılarını çocukların ve toplumun sağlığını korumak adına göreve davet ediyorum.